Görsene toz geliyor.
Girin içeri.
Bu arada birkaç gün önce Ankara'da, Ankara'nın Polatlı ilçesinde de bir, bir kum fırtınası çıktı. Buna neyin, neyin sebep olduğunu eminim merak edenler vardır. Şimdi Ankara, Ankara demek. Yani hem Anka'nın hem de Ra'nın enerjisini taşıyor. Anka zaten Karayanlı bir varlık. Ra da bizim Marduk diye bildiğimiz varlığın enerjisini taşıyor. Şimdi o biliyorsunuz Marduk gidecek, Enlil gelecek diye hep anlatıyorum. O yüzden Enlil'in bilgisi dahilinde bir uzay gemisi o bölgeden hızlı bir şekilde kalkış yaptı. Ve ondan dolayı da çok yoğun bir toz bulutu açığa çıktı. Orada aynı zamanda oradaki o Ra enerjisinin yayınının kesilmesi için böyle bir şey gerçekleştirildi. Bunu da buradan ifade ediyorum. Ee, evet. Şimdilik